Merhabalar. Hayallerimin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz ve evimin mutfağına. Bugün de sizlere hem kolay, hem az malzemeli, hem de çok lezzetli kara lahana yemeği, diğer adıyla kara lahana kapaması ya da döşemesi de deniyor. Farklı yerlerde farklı isimleri olan, bizim deyişimizle, yani Karadenizlilerin deyişiyle pancar yemeği tarifimle geldim. Tarifimizi yapabilmek için öncelikle benim pancarlarım köyden gelmişti. altı yüz gram kadar kara lahanam var. Kelemli denen cinsinden, yani, e, saplarını içermeyen kök kısımlarından kesilmiş şekilde kara lahanalarım var. Pazarda da şu anda bu şekilde satılıyor. Kışın tam zamanı bu aylarda mutlaka pişirmemiz gereken bir yemek. Şu anda hakikaten tadına, lezzetine doyum olmayan bir yemek. Tarifimizi yapabilmek için yedi yüz elli gram kadar, altı yüz gram kadar, ortalama o kadar bir, e, lahanam var benim. Kiloyla ölçtürmediğim için, e, yani yedi yüz gramı geçeceğini zannetmiyorum açık söylemek gerekirse. Lahanamı burada gördüğünüz gibi öncelikle yıkadım ve doğruyorum. Arkasından lahanalarımı büyükçe bir tencerenin içerisinde, bol suyun içerisinde şöyle bir bastırıp haşlayıp geri alacağım. Acı tadı gitsin diye. Bu aylarda lahanalar çok körpe, çok tatlı, çok da lezzetli oluyor. Özellikle Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında mutlaka deneyin derim. Tarifimi buraya kadar izledinizse eğer, yeni tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Tariflerime bir şans verin. Bir adet soğanımız var. Küçük küçük doğrayalım. Bir adet havuç var. Arkasından onu da küçük küçük doğrayacağız.
Bir adet patatesimizi de, orta büyüklükteki patatesimizi de iri küpler halinde doğradıktan sonra lahanamızı haşlama işlemine geçebiliriz. Büyükçe bir tenceremizin içerisine koyduğumuz bolca suya yıkadıktan sonra doğradığımız lahanalarımızı ilave ediyoruz. Ve sapı hafif ezilene kadar haşlayalım. Yeşilliğini kaybetmemesi için bol suda ve büyük tencerede pişmesi hakikaten çok önemli. Haşladıktan sonra da soğuk suyun içerisine alıp şoklayalım ki yine yeşilliğini kaybetmesin. Haşlayıp şokladığımız lahanalarımızı tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çorba kaşığı tereyağını ekledikten sonra soğanımızı koyup kavuralım. Arkasından havucumuzu ilave edelim. Havuçla soğanımızı güzelce kavurmaya devam edelim.
Soğanla havuçlarımız güzelce kavrulduktan sonra bir buçuk çorba kaşığı salçamızı tenceremizin içerisine gönderelim. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Üzerine haşlayıp şokladığımız kara lahanalarımızı ekleyelim. Bir su bardağı dondurulmuş mısır yazdan dondurucuya koymuştum. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı pul biberi de tenceremizin içerisine gönderdik ve üzerine çıkana kadar su ilave edelim. Arkasından tenceremizin içerisine barbunya gidecek. Barbunyadan sonra suyunu tekrar ayarlayacağım. Yine suyunu sebzelerin üstüne çıkacak kadar ilave edeceğim. Ondan sonra pişmeye bırakabilirim. Barbunyalarımı önceden haşlamıştım. Bir buçuk su bardağı kadar haşlandıktan sonraki hali. Siz de o şekilde yaparsınız. Yani güzelce haşlanmış olduğu için sonradan eklemenin zararı yok yemeğimize. Ve bir adet patatesimizi de yemeğimizin üzerine gönderelim. En kolay patates piştiği için en son patatesimi ilave ettim. Yine üzerine çıkacak kadar suyumu ekledikten sonra bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapıp üç diş sarımsağı ortadan böldükten sonra tenceremin içerisine gönderdim. Ara ara yarı açık şekilde, yani kapağını tam kapatmadım hiç yemeğimin yeşil kalması için, yarı açık şekilde pişirmeye devam ettim. Sebzelerim güzelce piştikten sonra da yarım su bardağı bulgurumu tenceremin üzerine gönderdim. Bulgurlar pişene kadar kaynatmaya devam edelim. Yemeğimiz servise hazır. Tarifimi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun ve ellerinize sağlık diyorum. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Ağız tadınız eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Yanına bir parça mısır ekmeğiyle harika, şifalı, vitamin dolu bir öğün. İstiyorsanız içerisine kemik suyu da ekleyebilirsiniz. Hakikaten kemik suyu da çok yakışıyor.